Kız kardeşim, ben mutlu olamadım. Bari sen mutlu oluver.
Ya kız kardeşim bak sana kaç kere diyeceğim. Olumlu olacaksın. Yani böyle evrene güzel mesaj göndereceksin.
Ya kız kardeşim beş kere gönderdim, daha ne göndereyim? Tamam senin için altıncı kez göndereyim, tamam oğlu. Ne olursun Evren kardeş, bak şimdi ne olur gelsin bana savaşım. Böyle bana bir yüzük kalsın, evlenme teklif etsin, pes pembe evimiz olsun. Ama kız kardeşimle Barış da bizim yanımızda olsun. Olur mu? Ne olursun hadi. Üf, hadi bakalım. Üf, git bakalım. E, gönderdim artık evrene mesaj işte, gönderdim gördün.
Aferin kız seni. Vallahi bak. Hem zaten ben sarı kaplığımdan <laughs> konuşacağım. Biliyorsun artık bir dediğimi iki etmediğinde. Ya şu babam da artık yani kahveye çıkacaksa çıksın. Hay peşi sıra ben de kaçıvereceğim hemen.
Kız kardeşim. Ya biz İzmir'den böyle görmezlik pelerini almıştık ya. E onu giy. Dur. Bak gördün mü? Bunu böyle giy. Bunu giyerek kaç olur mu?
Kız kardeşim Seher. Şimdi bu aşk acısı sana hiç yaramadı. Ben sana iki tavsiye vereceğim. İkizin olaraktan. Böyle derin derin nefes al ve azıcık beynine oksijen gitsin. Kız biz onu oyuncakçıdan aldık. Çakmaya bu.
Ana. <laughs> Ya kız kardeşim ben bunu geçenlerde giyip babamın burnunun dibine kadar giyip nanik yaptım kız.
Ne oldu? E, kız o hep göründü o zaman.
E Rüstem niye hiç renk vermedi?
Hasine. De bu kızların sesi çıkmıyor gene. Bir şey mi karıştırıyorlar bunlar yine? Ne yapıyorlar?
Kız şimdi babam gelecek. Şimdi ben böyle kendim süslendim. Vallahi anlayacak, çok korkuyorum.
Dur bakayım hadi. Hoppa giy bakalım.
Israrcısın.
Bunlar yine ne yapıyorlar burada?
Yok anam yok.
Alın çıkarın kadınlığımı benden baştan ayağa. En gaddarca şeylerle dolduruverin içimi. Babacığım, anacığım. Aa, Les ne zaman geldiniz? Ben hiç fark etmedim.
Ne saçma oluyor bunlar böyle bir?
E, oyun oynuyoruz babam. E, şey, e, Lady Macbeth'çilik oyunu bu. Değil mi Seher?
Kesinlikle Ladycilik oynuyoruz böyle çok güzel bir oyun.
E işte bak kızla oyun oynuyormuş yani Rüstem. Sen de kızların günahlarını alıyorsun her seferinde ha.
Ne saçma oluyormuş öyle. Neyse. Sen bunlara göz kulak ol. Bir yere gitmişsinler. Ben gayveye gidiyorum. Hadi gel de beni geçiriver. Gel geçiriver.
Ey ben seni geçirivereyim.
E, bunu da yediler. Yalnız yiyemezdim.
Aferin kız. Ecapla.
Lan olaylar olaylar.
Tamam canım. Bekliyorum ben seni. Gelince konuşuruz. Tamam. Hadi. Hadi öptüm.
Sen ne yapıyorsun Barış?
İyi yapıyorum anne. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> İlknur meselesini sorduğumu biliyorsun.
Vallahi ben bir mesele görmüyorum ortada.
Ortada çok büyük bir mesele var. Hep şu Zarife yüzünden her...
Anne, anne başladın yine bak.
Sen benim ne olup bittiğini anlamadığımı mı sanıyorsun ha? Zarife'yi unutmak için saçma sapan ilişkiler yaşadığını ben görmüyor muyum sanıyorsun?
Tamam bak diyelim ki senin dediğin gibi olsun. Ne sakınca var bunda?
Kıza yazık değil mi? Sana iyice bağlanacak. Sonra ne olacak?
Bilmem. Belki evleniriz biz de.
Ay sinirlendirme beni Barış.
Anne. Bak herkes halinden memnun tamam mı? Sen de biraz rahat ol.
Anlaşıldı tamam. Ben senin mutsuz olmana izin vermeyeceğim. Kendini bir an evvel toparlayacaksın. Adam gibi davranacaksın. Yoksa...
Yoksa ne anne?
Hı, yoksa her şeyi yaparım. Bu saçmalığa son vermek için her şeyi yaparım Barış. Anladın mı?
Günaydın. Günaydın Şefika anacığım.
Günaydın canım.
Günaydın sevdiceğim.
Günaydın.
Sene gek yaptım.
Eline sağlık.
Herkese günaydın.
Günaydın canım.
Günaydın.
Günaydın görümce. Kız vallahi bu çok tatlı. Bundan görümce değil, börülce olur.
Anne ne iş?
Öldürecek mi Barış beni?
E Sarı kaplanım yemiyorsun. Ben bu geki ellerimle sene yaptım. Al bakayım götür. Oh yarısın.
Hmm, hmm, hmm. Hayatımda yediğim en güzel kek canım. Eline sağlık ya.
Vallahi mı?
Vallahi nasıl yaptın sen bunu ya?
Lan oğlum gek misin sen? Şaka maksatlı.
Baban nerede Sevgi?
Yürüyüşe çıkmıştı. Gelmedi mi daha?
Benim hiç haberim olmuyor ya bunlardan. Bu ev artık iyice çığırından çıktı. Herkes kendi havasında. Ne oluyor ya?
Sakin ol anne. Bana niye bağırıyorsun ki?
Anne, sen de istersen biraz yürüyüşe çık ha. Sinirlerine iyi gelir. Hatta Sevgi de gelsin senden.
Niye gidiyorum ya? Ben iyiyim böyle.
Yalnız kalalım diye mi yapıyorsun çapkın kaplanım?
Hı?
Bu iş böyle olmayacak. Anlaşıldı. Benim bir şeyler yapmam gerekiyor. Hı hı. Şimdilik size afiyet olsun.
Tabii bu bana kızdı. Ama ben ona hak veriyorum yani bir kadın olarak anlıyorum. Şimdi sen böyle benden habersiz gitsen ben çıldırırım. Ama sen böyle bir şey yapmazsın değil mi sarı kaplanım?
Tabii ki yapmam sana.
Kız. Kek yaptım ellerimle. Hadi sen de ye bir tane. Hadi bakayım. Aman da börülce. İyi buldum bunu.
Çok.
Meryem Hanım.
Ah Şefika Hanım, merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun oturun lütfen.
Teşekkür ederim. Evet.
Buyurun.
Ben şu devir işlemlerini bir konuşmak istemiştim.
Devir işlemleri.
Evet. Kocam Şinasi.
Evet.
Burayı sizden devraldı ya.
Bakın Şefika Hanım, biz Şinasi Bey'le konuştuk. Ama maalesef fiyatta anlaşamadık.
Nasıl yani? E, sözleşmeyi gösterdi bana. Gördüm. Şinasi gene yaptın yapacağını ya.
Bakın Şefika Hanım, karısına bile yalan söyleyen bir adama güvenip sözleşme falan yapamam ben artık. Şefika Hanım, ben size en iyisi bir kahve söyleyeyim.
Şinasi.
Ben de sana bakıyordum hayatım.
Şinasi otur konuşacağız.
Tabii. Oturuyorum, oturdum.
Sen niye böylesin? Sen niye böylesin ha? Ben sana hiç güvenemeyecek miyim?
Ne var bende? Ben çok normalim. Normal değil miyim ben? Normal değil miyim? Normal.
Yeter. Birazcık adam olmayı dene ya. Vallahi yoruldum artık her şeyle boğuşmaktan. Seninle ayrı, oğlanlarla ayrı. Vallahi yoruldum ya.
Aa, çocukların bir şey mi var yoksa?
Yakında Habil'le Kabil gibi birbirlerini boğazlayacaklar. Senin bundan da haberin yok.
Aa, onlar hep böyleydiler. Çocukken de böyleydiler. Bir şey olmaz. Barışırlar yakında.
Artık çocuk değiller ama. Üstelik de aynı kıza aşıklar.
Aa, ne tesadüf. Kime?
Fatma'ya.
Fatma? Fatma kim?
Ya Şinasi deli misin sen ya? Savaş kiminle evleniyor?
Zarife.
Sen benimle dalga geç. Hep bunların sebebi sensin. O kızın üstüne oğlanları sen yolladın. Anladın mı? Hepsi senin yüzünden.
Ama yine kabak benim başıma patladı. Aşk bu. Üstelik aşk bir elma şekerine benzer. Tatlı tatlı yalarsın, sonunda elinde bir kazık kalır.
Ya çıldıracağım ya. Savaşla Barış mutsuz olacaklar diyorum.
Ya tamam ya. Her şey sonuçta bir şeye bağlanır. Yoluna girer. Tamam. Ben kaçtım. Görüşürüz hayatım. Bay bay.
Sen kaç zaten, sen kaç. Kimseden hayır yok ki bana. Her şey benim başıma patlıyor. Bu evliliğe de sen engel olacaksın zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.